Valencia yaptı ortayı ceza sahasına, kafalardan sekti, ardından dışarıya, diğer taraftan kullanılacak. Ceza sahası içinde yaşananlar. Valencia ortayı yaptı, kafa, son anda müdahale. Ricardo Fredri, Luis Gustavo, Ricardo Fredri. Arka arkaya pozisyonlar Ankaragücü kalesinde. Luis Gustavo kafayla indirdi. Ozan geldi. Düdüğünü çaldı Arda kardeşler. Fenerbahçe kullanacak dedi. Pelkas. Önü kapandı. Nazım içeride. Çekti topu Nazım. Kaleci çıktı Ricardo Fredri. Nazım ardından savunma. İlginç anlar. Ankaragücü kalesinin önünde. Atilla içeri doğru gönderdi Altay. Son anda müdahale geldi. Altay ardından direkt. Son anda Altay. Sonrasında yaşanan sakatlık. Charlie'ya Luis Gustavo karenin içindeler. Pozisyon sonrası Tisserand. Valencia'ya doğru. Valencia yükseldi. Nazım'dan müdahale. Sonrasında Charlie'ya. Pelkas. Dimitrios Pelkas, Luis Gustavo, Enner Valencia. Valencia içeriye sert orta. Şut! Ricardo Fredri ve gol! Mame Thiam! Mame Thiam! Ozan Tufan. Ozan'dan Thiam'a doğru, Thiam indirdi. Thiam bıraktı, Samatta aldı topu. Samatta! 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 Pas Thiam, gol Samatta! İşaret geldi. Endri Çekici sert duruyor. Dışarıya. İşaret geldi. Lukašik kareye doğru gönderdi. Lukašik dışarıya. Valencia. Luis Gustavo verdi pasını. Pelkas koştu. Samatta hareketlendi. Atakan Samatta mücadelesi. Değişik açılardan görüntüye geliyor. Şimdi Nazım yaptı ortayı. Pelkas! Bir voley. Lukašik onun pası. Emre Güral pasta ata. Valencia. Valencia. Valencia! Kadıköy'de Enner Valencia. Önce Thiam, sonra Samatta, şimdi Valencia. Kadıköy'de üçü bir arada. Golcüler oldukça formda. Şahverdi. Nazım orada. Börven bıraktı Emre. Emre Güral çekti sağa. Emre aldı soluna. Tekrar sağa. Emre Güral ve gol!
Bir sağa bir sola, ardından ağlara. Emre Güral çok klas bir gol attı. 90+4 son saniyeler Emre Güral. Maç sona erdi. Fenerbahçe 3-1 kazanıyor Kadıköy'de Ankaragücü karşısında.